Hepinize merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisiniz, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Dostlarım bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün kulüp açtım. Gördüğünüz gibi kulübümüzün mezarcı dostlarım. İsteyen herkes gelebilir. 1000 kupa sınırı var. Çünkü 1000 kupadan aşağısının gelmesini istemiyorum. Hani herkes gelmesin. Taşa vuran olacak, işte trolleyen olacak, kulübü kötü yönlere sokmaya çalışanlar olacak. O yüzden 1000 kupa sınırını koydum. Dediğim gibi dostlarım, siz de kulübe gelmeyi unutmayın. Kulübe bağlı Discord'da aşağı bırakacağım. Discord'dan da gelebilirsiniz. Kulübün şerefine 4-5 tane oyun atacağım baş başa karakterlerle. Hiç beklemeden oyunları geçelim. Şimdi dostlarım ilk oyunumuz Burley ile elmas kapmaca. Ben Burley'i çok seviyorum ya. Burley çok sevdiğim bir karakter. Elmas kapmaca da bu arada iyiydim. Zaten çoğu elmas kapmaca oynamışımdır ben şu ana kadar. Karşımızda bir tane Nita var. Bir tane Burley var. Diğerini görmüyorum. El Primo var. Bir de Jessie. Güzel güzel. Biz iyiyiz ya. Ben şöyle almasınlar diye o karşıdaki şey iyi biraz. Güzel. Ama da öl. Tamam. Sen gel bakalım şöyle. Tamam güzel. 3 tane şey var. Ben şöyle basayım şuraya. Şunları alayım, ben uzak oynayacağım için. Gel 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 gel. Güzel. Sen öldün ha. Onu sana söyleyeyim. Ben şuraya ultimi koyayım. El Primo rahatlasın orada. Güzel. Lan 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 lan. Öldüm öldüm. 2400. Biri gelsin alsın onları. Bizden biri, bizden biri. Bak hepsi oraya gidecek. Hepsi oraya gitti. Ben şuraya şunu bırakayım. Ha tamam, güzel güzel. Oo, çok güzel. Nita geliyor. Nita gelse de bir şey değiştiremez. O kadar yaklaştırmam kendimi Nita'yı. Güzel. Gel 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 gel. Sen de gel, sen de gel. Al, al El Primo, Hugo mu? El Primo al onları. Tamam güzel. Bizim El Primo'ya ne oldu? Vallahi El Primo öldü. Al geri zeki. Ben öldürsün biri. Vallahi o adam aldı. Nerede o? Yenildik. Neyse. Ben bu sefer ya da böyle bir kere daha oynayacağım ya. Cidden fark etmişsinizdir. Güzel oynuyorum ama karşıdaki böyle de bayağı iyiydi. Şimdi karşıda benim rakibim ne? Bizde Rosa var bir tane. Şöyle bir tane atayım önüne. İlla bir tane mal almaya gelecektir onu. Ben biliyorum. Oo. Lan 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 biri tutsun. Lan oğlum ne yapıyorsunuz?
Güzel. Geliyor mu? Al bunu. Al bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Güzel. Yedim mi? Yemedi. Sen arkadaş lan bir şey yapın artık. Öl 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 öl. Öldü, güzel. Alsın biri alsın. Elmasları alın abi. Elmasları abi geri zekayı yemeden bizim takım hiçbir boka yaramıyor. Harbi hiçbir boka yaramıyor. %100 yani ha bak. Tamam. Tamam. Önüne attım bir tane. Alın abi. Al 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 al. Güzel. Şöyle ya. Şöyle birazdan gelecekler. Ben şöyle ultiyi atayım. Gel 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 gel. Abi bizim kafayı yememek elde değil ya. Aldınız kaçın gelin arkaya abi. Rush yapma ne gerek var öleceksin al. Mal. Ya yemin ederim var ya harbi geri zekalıları ya. Ah o da ölecek. Al al al. Heh. Aman aman sakın diyeyim. Heh. Sakın diyeyim böyle şeyler. Ben şurayı kapatayım da buradan gelemesinler bari 3 saniye. Hele şükür ya. Ya böyle özürlü bir takımla kazandıysam abi yıldız oyuncu olmuş. Neyse şimdi dostlarım neyle oynayacağım? Tick'le oynamak istiyorum. Tick. İsim böyle mi bilmiyorum. Ama bu sefer elmas kapmaca değil de ne oynayalım? Ödül avı olmaz. Elmas kapmaca gene iyidir ya. Elmas kapmaca map'ini çok seviyorum. Hani elmas, ya elmas da önemli tabi de. Bak şimdi. Ben şöyle şuraya atayım abi hepsini. Tamam. Şimdi ortaya biri girse inan ki ben şunu şöyle güzel patla 10 numara. Nita'yı indirdik. Şurada bir tane Jack var. Tamam onu da indim o, ben şöyle atayım. Gel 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 babana gel. Çok güzel. Lan lan geliyor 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 geliyor. Güzel. Biri bana yaklaştığı zaman 2500 hasarı veririm. Şuraya da kapatayım ben. Şuraya da kapatayım. Al abi şunu. Güzel. Lan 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 lan. Şerefsiz ultiyi kullanmasaydı. Gel abi gel, ben seni korurum gel. Girin abi buraya girin. Önünüzü kapatırım ben. Çok güzel şöyle ya.
Abi al şunu. Ultisi var, ultisi var, ultisi var, ultisi, ultisi, ultisi var. Bayağı iyiler. Hepimizi öldürdüler. Aynen. Ben de sinirlendim. Nasıl geri çekiliyor görüyorsun değil mi? Bak. Güzel güzel, bozduk bozduk bozduk. Hepsi El Primo'da. Şey El Primo'da. Dynamike, Dynamike, Dynamike saldırın. Ben bir yetişsem oraya var ya. Dynamike nerede? Dynamike, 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 Dynamike. Abi ya. Ben tribe giriyorum var ya. Rosa ile oynayacağım. Anlayamıyorum, ben mi oynayamıyorum? Çözemedim ya.
Hello, hello.
Kupa kasamıyorum ya. Yavaş kasıyorum. Kasıyorum tabii de yavaş kasıyorum yani. Bak şöyle. Siz o kadar şey veremezsiniz tabii de. Güzel. Tamam, bari onu indirdim. Şimdi ultim var. Ben arkadan aralarına bir girsem ulti açar, üçünü de indiririm de. Bak dur sen şimdi. Güzel, tamam. Güzel. Şimdi sen bir şey değilsin. Sen benim için çocuk oyuncağısın zaten de. Ben şöyle arkanıza dolanacağım. Güzel güzel güzel.
Ready for composting.
Bekle dur. Güzel güzel, tamam güzel. Sen bana zaten bir şey, yani bir şey yapamazsın bana zaten.
Leave me alone.
Güzel. Şu anda elmas ben 4'te maçı kazandık benim sayemde. Çünkü onları yukarıda oyaladım. Bizimkiler aşağıda saklandı.
I wrote.
Yani, şş, tamam hadi. Şş, tamam tamam. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Hadi. Bu sefer ne oynayacağım? Darryl. Seç. Ne oynayalım? Bir savaş topu gider Darryl'le. Kim var karşıda? Tehlikeli. Tehlikeli. Ben şuraya şöyle saklandığım zaman. Lan lan lan. Oo, bunlar bayağı tehlikeli. Oraya saklanıp top almayı düşündüm ama. Yapacak bir şey yok. Dur. Güzel güzel güzel.
Güzel, güzel, güzel. Oo, yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Ultimi kullanmak istemiyorum. Güzel, güzel. Nasıl? Aslında ben ne yapsam biliyor musunuz mu? Şöyle bir. Ona çarptı şerefsiz. Güzel, güzel. Güzel. Aa! Bizim adam. Kult ne yapıyorsun Kult? Çıksana abi yukarı ya. Vallahi billahi gol yedik. Abi nasıl öldüremedim ya. Aha uzatmalar. Kim atarsa kazandı. Bam! Kolsuz Fero. 2-1 yendik. Hele şükür ya. Çok çaba gösterdim dostlarım. Robot işgali. Bunda ne gider en çok? Şey gider. Kult. Aynen. Çünkü uzaktan vuracağız. Aynen. Güzel. Kult'la bir bakalım oynayalım. Kim var mı? Yanımızda iki kişi daha olacak. İki tane Kult. Şimdi nereden gelecekler? Birinci dalga. Yukarısı bende. Tamam, onlar sende. Ben yukarıya bakıyorum. Köşelere bakacağım. İkinci dalga. Nereden geliyor bunlar? Ben niye göremedim ya?
Güzel. Aşağıdan da gelebilirler. Bir tane şuradan var. Güzel. Neredeler? Zorluk derecesi normal. Geldim. Güzel. Neredeler şu anda? O bir şey değil ya. Öldürme, öldürme, öldürme. Ah! Ama üstüme çektim, gene de öldürdük. Şu anda 6. dalgadayız. İyi geldik. 1-0 geldim.
Too pretty for pain. Bullet storm!
Güzel. Ben şerefsize bak lan. 9. dalga. Böyle çaprazlama indireyim ben. Oo, güzel. Dostlarım bugünkü de videomuz bu kadar. Dediğim gibi kulübüme katılmayı unutmayın. Discord linkini de bırakacağım. Discord'a da gelin. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.